Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evimde neden dönüyorum söyleyeyim. Bugün ev vlog çekiyorum. Evet. İlk önce nereden başlayalım? Girişten geldik. Buraya girdik. Evet arkadaşlar, burada benim mutfağım var. Burada benim yemek masam var. Sonra burada benim güzel buzdolabım var. Sonra burada ben yemek yedim. Burada benim kirli tabağım var. <laughs> Birazdan yıkayacağım. Burada benim mikrodalgam var. Ben burada yemeğimi ısıtıyorum. Burada benim bulaşık makinem var. Burada kirli şeyler <laughs> var. Hepsini yıkayacağım. Sonra burada benim salonum var. Evet arkadaşlar. Evet, burada bir tane peçetelik var ama içinde peçete yok. Burada bir tane bardağım var. Üzerinde T yazıyor. Evet, burada koltuklarım var. Örtümü geçiriyordum. Evet, burada da benim manzaram var. Park manzaralı bir evim var. Böyle kendime bir tane yer yaptım soğuk olsun diye. Örtü serdim. Burada da başka bir koltuk var. Burada klimam var. Burada tablolar var. Sonra burada benim güzel bir televizyonum var. Burada bir şeyler var. Klavye var. Kulaklığım var. Sonra böyle bir şeyim var. Bakın. Böyle bir şeyim var. Bu benim 10 yıllık hayalim. Evet, burada benim ayakkabılığım var. Burada da benim ayakkabılarım var. Sonra burada ben kendi kıyafetlerimi yıkıyorum. Burada ablamın odası var. Şöyle dolaplarını karıştıralım. <laughs> Evet, ablamın odası güzelce toplamış kendisi. Evet, sonra ablamın odası çok küçük. Evet. Burada benim bir banyom var. Burada benim bir tuvaletim var. Evet. Burada oturuyorum. Burada da elimi yüzümü yıkıyorum. Bakın aynadan kendinize. Evet, devam edelim. Kapatalım lambamızı. Evet, burası da benim odam. Sormayın bu yatak niye burada değil. Birazdan göstereceğim. Burada benim koleksiyonum var. Hot Wheels koleksiyonu. Burada benim kıyafetlerim var. Sonra burada benim topum var. Burada köpek balığım var. Sonra burada bir çöp kovası var. Bu çöp kovası çöp kovası değil. Aslında içinde gizli bir sığınak var. Yani sığınak dediğimde oyuncak. Evet. Buraya göstersem mi bilmiyorum ama. Bir dakika. Evet, karar verdim. Burada benim annemle babamın yatak odası var. İşte benim yatağım. Benim yatağım neden burada diyecekseniz, ben burada yatıyorum yerde. Burada klima var diye. Kendi odamda yatmıyorum. Burada klima var. Burada bir tane küçük bir tane televizyonumuz var.
Size göstermeyin, başka bir yer kaldı mı? Kaldı. Burada da bir misafir tuvaletimiz var. Şu an siz o kokuyu duymuyorsunuz ama çok kötü bir koku geldi. Evet, evim bu kadardı. Ev vlog. Evet. Burada da benim kapım var. Evet. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Birazdan Human Fall Flat videosu çekeceğim. Sizi çok seviyorum. Bay bay.